Ben geldim. Sehre bir şeyler sipariş etmişsin. Ben de sana onları getirdim. Hah, geldi mi? Ha. Aa. Bunlar hamile misin sen? Bakacağım şimdi. Ama korkarım evet. Ne güzel işte Defne'nin bir kardeşi oluyor. beni aldatıyor gümüş. Ne? Daha bitmedi. Üstelik de Nülferle. <laughs> of. <gülüyor> Yavaş. O ne? Ya? Geldik işte. <gülüyor> <gülüyor> gel buraya oturun gel gel. Oturalım. Yani Lüfer, sen ne anlayışlı bir kadınsın. Harikasın vallahi. Sadece anlayışlı mıyım? Başka bir özelliğim yok mu? Olmaz olur mu? Var tabii ki. Bir kere çok çalışkansın. Sevimlisin, iyisin. <laughs> Sürprizlerle dolusun. De Güzel değil miyim? Güzelsin. Çok güzel senin. Hamileyim Gümüş. Gel buraya. Gel. Ya dur bir bakalım ya. Hemen bırakma kendini. <laughs> Şu Nilfer'i bir aslını öğrenelim. <laughs> Pınar. Ay canım benim. <laughs> Oğlum hala uyumayacak mısın sen? Bak. Sana bunu da açıyorum. Böyle. <laughs> bir türlü uyutamadım yaramazı. Mehmetciğim sıkıntılı bir durum var. Onar, Onur'la Nilüfer arasında bir ilişki olduğundan şüpheleniyor ve çok emin. Ne? Evet. Ben yapamayacağım. Kızma ama Pınar, Onur haklıymış. Roman yazmışsın resmen. Bak, yani ben kendimden şüphelenirim ama asla Onur'dan şüphelenmem. Hele de Nilüfer'le. Sen en yakın arkadaşın diye böyle yapıyorsun Mehmet. Ama hatırlatırım ben de ablanım. Ben de bu yüzden senelerdir ilişkinize karışmak istemiyorum. Tamam, sakin olun. Ne oluyor? Gelebilir miyim? Gel kaptan. Sadu'ya ihtiyacımız var. Biraz konuşabilir miyiz Pınar? Mehmet hadi biz çıkalım siz konuşun. Hayır Gümüş çıkmayın. Bakalım. Nasıl olsa herkes her şeyi biliyor. Değil mi? Of, Pınar olmaz öyle şey. Hayır hayır siz çıkıyorsanız o da gider. Onunla yalnız kalmak istemiyorum. Tamam canım. Sevgilisiyle maceralarını dinlemek istemiyor musunuz? ha? Ya ne saçmalıyorsun Pınar ya? Ne sevgilisinden bahsediyorsun sakin. sen? Tamam, tamam. Ya mı? Ya Yalan mı? Yalan demek mi? Nerede sakin bütün olun, bütün Allah Yor, onu, İşte bu yüzden. Sakin ol. Sırf kendi hezeyanların Hı. yüzünden Hı. her şeyi bitirdin. sakin tamam. ol. Mahvettin evliliğimi. Allah onur. Bunu mu duymak istiyorsun? Evet. Evet olur. gittim Nilüfer'le yattım. Al rahatladın mı? Rahatladın mı? Pınar. Hamileyim tam, ben. Tam, Gerizekalı. Tamam. Pınar tamam. <laughs> tamam. Bunu bana nasıl yaparsın? Allah aşkına. Ah. Salak herif. Pınar tamam. <laughs> Allah aşkına. Tamam. Pınar. Tamam. <laughs> Pınar. tamam. Ah bileyim ben. Mehmet, Debek Mehmet, öyle, ha? Demek öyle. Ah. Mehmet, Allah aşkına dur. Mehmet, ne olur yapma. <laughs> Gidelim falan tamam. yaptın ha? Tamam, tamam. Mehmet, lütfen. <laughs>